Dersimiz öğretim teknolojileri. Şu an Canva'dan bir poster yapmaya çalışıyoruz.
Ben artık bıktım kaptan olmaktan. İstifa ediyorum. Ne yapıyorsam yapın.
Yağmur altında seninle şöyle şu romantik anlar için.
Evet, şu an Spor Bilimleri Fakültesi'nde yağmur altında romantik anlar yaşıyoruz Esma ile.
Arkadaşlar donuyoruz. Soğuk ne?
Arkadaşlar yol sıcak.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Bacı paratordur. Evet hocam, şu an güneşliğe gidiyoruz. <laughs> Ben şezlong istiyorum.
Güneşli. Cahil.
Güneş meydanına gidiyoruz. Tandoğan'dayız şu an. Tandoğan Fakültesindeyiz. Geldik şu an.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet. Tamam.
Şu an okulun yüzme salonuna geldik. Bayağı büyük. Çok güzel. Çok büyük. Seneye 3. sınıf 2. dönem galiba burada dersimiz var. Evet hocam, şu anda Gazi Üniversitesi'nin ana kampüsündeyiz. Adayla beraber öldük.
Öldük.
Yüzümüz mahvoldu. Kıpkırmızıyım.
Ama sadece 4 saat çalıştık.
Soyuluyorum. Ve çok güzeldi. Bayağı güzeldi.
Çok eğlenceliydi.
Çok iyiydi yani. Şu an buradayız. Bir heykelin önündeyiz. Arkamızda rektörlük var. Bu şekilde.
Beni ekmek yiyen köpek duruşu. Ne yapıyorsun kanka?
Oyun şöyle. Evet. Ben bunu çekiyorum, bu düşüyor, tutmaya çalışıyorum.
Aynen.
Medine'den. Evet. Şu an Aşkı'dayız. Zeynep'i sağ salim Adana'ya yollayacağız. Canım sevgilim.
Evet, şu an öğretim teknolojileri dersinde vizemizi hazırlamaya çalışıyoruz Esma'yla. Çok zor arkadaşlar. Bayağı zorlandık. Yapacağız. Bugün Zeynep'in evine geldik, öğrenci evine. Bize arkadaşlarıyla mükemmel bir sofra hazırlamışlar. Kızlarla beraber öğretim teknolojileri projemizi yaptık. Arkadaşlar Uğurcan Taylan halter branşında ülkemize kadın sporcu olarak olimpiyatlarda ilk altın madalyamızı getiren sporcumuzdur. Aynı şekilde kadın milli takım voleybol takımımız ülkemizi dünya çapında temsil ediyor ve birçok kadın sporcumuz var. Geçtiğimiz ay tekvando branşında dünya ikincisi olan iki kadın sporcumuz da bulunmaktadır. Evet, hadi bisikletler.
Oo hocam sizden mi? Oo hocam Allah razı olsun ya.
Hocam teşekkürler.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Rica ederiz.
Burak bize kahve ısmarladı.
Şimdi onun çok para.
Bireyin etkiye karşı gösterdiği tepki ya da tepkiye karşı gösterdiği
Bu adamlar gerçekten çalışıyorlar. Sınavımız vardı ama bizi seminere getirdiler şu an. Seminer salonundayız. Bayağı da kalabalık. İster misin limon adam? Çocuk isterim. Limon ister misin çocuk adam? İsterim. İsterim çocuk adam.
Limon sever misin? Evet, Allah olsun sağ olasın. Bak çocuk adamım. Yeter mi bu?
Nar ekşisi ister misin çocuk adam?
Adamın nar ekşisi ister misin? Yok. Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu.
Adam. Peki evet çocuk adam. Buyur çocuk adam. Teşekkür ederim. Ben annem Ayşe Kavak ve artık devraldığı Adıyaman Çiğ Köftecisine hoş geldiniz. Bugün burada demek istediğin bir şey var mı kral? Herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Hocam biz sunuma geç kalacağız.